Merhaba sevgili arkadaşlar. LGS videosu çekmek istiyordum yakın zamandır ama bir türlü kısmet olmadı. Bugüne kısmet oldu. Olacak inşallah. Şimdi LGS sonuçları birkaç gün açıklandı. Yüzdelik dilimler belli oldu. Puanlar belli oldu. Birçok kişinin kafasında soru işaretleri oluştu. LGS tercihleri ne zaman yapılacak, nasıl yapılacakla ilgili sorular oluşmaya başladı. Çünkü bu konuyla ilgili ben de çok arandım. Şimdi insanımız ya da eğitimci olmayan insanlar LGS tercihlerinin nasıl yapılacağı hakkında bilgi sahibi değiller. Bu konuyla ilgili önümüzdeki haftadan itibaren, pazartesiden itibaren zaten YouTube platformlarında videolar paylaşılacaktır. Bunun dışında yine LGS tercih kılavuzu yayınlanacak ve orada her şey detaylı bir şekilde anlatılacaktır. Bilgi sahibi olmayan birçok kişi LGS tercih kılavuzunu okuyarak bilgi sahibi olabilir. Bunun dışında şimdi LGS tercihleriyle ilgili kılavuz 26 Haziran Pazartesi günü yayınlanacak. Ben de bir video yapacağım ama videolar paylaşılacaktır YouTube'da. Bu videoları izleyip yine nasıl yapıldığı ile ilgili bilgi alabilirsiniz. Bunun dışında LGS tercihi yapılırken birçok kişi puanları baz alıyor. Puanları baz alan kişiler açıkta kalır arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Puanları değil, yüzdelik dilimleri baz alıyoruz. Yüzdelik dilimlerimizi geçmiş yıllara göre karşılaştırarak, oranlayarak, uygun yüzdelik dilimlerine bakarak yerleştirme yapacağız arkadaşlar. Mesela %3'lük dilime girmiş bir öğrenci geçmiş yıllarda, yani 2022, 2021, 2020, 2019, 2018 yıllarıyla karşılaştırma yaparak, yani %3'lük liseler hangileri, bunları yazarsa isabetli bir tercih yapmış olacaktır. Şimdi LGS'de yüzdelik dilimlerin epeyce yapılan netlere göre epeyce yüksek olduğu görüldü. Yani bu ne demek oluyor? LGS'nin gerçekten ciddi anlamda herkes için Türkiye genelinde yapılabilirlik oranının arttığını gösteriyor. Yani ne demek istiyoruz? Türkiye geneline göre kolay bir LGS oldu bu. Bunda birinci dönem olması tabii ki büyük bir etken. Her şeye rağmen hiçbir şey yapamayan çocuklar var mı? Tabii ki var. Matematiği eksik olan çocuklar hiçbir şey yapamadı bir kere. Matematiği birazcık olan çocuklar ya da orta dereceli çocuklar burada çok avantaj sağladılar. Matematiği çok iyi olanlar için aslında bir şeyler değişmedi. Sadece belki Türkiye birinciliğini ya elde ettiler ya da bir iki soruyla kaçırmış olabilirler.
LGS tercihleri yapılırken tekrar bunun altını çizerek söylüyorum. Yüzdelik dilimler göz önünde bulundurulmalı. Yüzdelik dilimler geçmiş yıllarla kıyaslanarak neredeyse aynı oluyor gerçekten de. Yani çok küçük farklar oluyor. Diyelim ki %2'lik ya da %3'lük dilimdesin. Puanınızın 1-2 puan üstü yüzdelik dilim yazmanız tavsiye edilir. Mesela tekrar söyleyeceğim. Diyelim ki yüzdelik dilimim %4. Yani %2'lik bir yeri birinci tercihime yazabilirim. Ama isterseniz %1'lik, %0'lık bir yeri de yazabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz ama daha akıllı ve daha mantıklı davranmak bence daha da geçerli olacaktır. Buna dikkat edelim. Yani %4'lük dilimdeki bir kişi birinci tercihine %2'yi, %1'i yazabilir. Son tercihlerine de garanti almak için %5, %6, %7'ye kadar inebilir. Bu şekilde tercih yapılırsa nokta atışı olacaktır o öğrenci için. %100 bu tercihlerinden birine yerleşecektir. Ama zaten geçmiş yıllarda %4 olan ve günümüzde %4 alan veya geçmiş yıllarda %3, %2 alan, günümüzde %3, %2, bunlar birbirine çok yakın oranlar olduğu için kişiler bu liselere gidecektir. Başka bir noktaya değinmek istiyorum. Bazı liselerin yüzdelik dilimlerinde büyük farklılaşma olabilir. Hangi liseler olabilir bunlar? İlk defa nitelikli lise olan, geçen sene ilk defa nitelikli lise olan liseler bu yıl yüzdelik dilimleri birazcık daha yukarıya çıkabilir diye tahmin yürütüyorum. Bunun dışında kılavuzda belki karşımıza sürpriz bir şekilde yeni nitelikli liseler çıkabilir. Bunlara çok dikkat edelim. Onları da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve zaten sosyal medya platformlarında ve haberlerde sıkça duyduğumuz depremzede öğrenciler için ek kontenjan ayrılacak. Fen liseleri ve Anadolu liseleri için, yani nitelikli liseler için bu konuya da hassasiyet gösterelim. Ama bulunulan bölgeye göre her lisede 2 kişilik yer açılacağı söylendi. Tabii kılavuzda bu daha ayrıntılı belirtilmiş olabilir. Bu tarz bilgilere dikkat edelim arkadaşlar. Öyleyse ne yapıyoruz? 26 Haziran Pazartesi LGS kılavuzu açıklandıktan sonra LGS kılavuzunu indirip detaylı bir şekilde okuyoruz. Buna göre LGS tercihleriyle ilgili taslaklar hazırlayıp LGS tercihlerimizi yapıyoruz. Öyleyse şimdilik videomu sonlandırıyorum. LGS tercih videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.